Gel. Hepiniz hoş geldiniz. Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün. Bugün ne yapıyoruz? Tabii bildiğiniz gibi Brawl Star oynayacağız. Bir elle çok oynamayacağım. Neden? Çok razım yok. Şarjım yok. Onun için biraz kısa e, olacak. Ama ben yine de üç dakikalık yaparım adam. Şarjı falan takmayacağım. Denemek alacağım.
Time for trouble.
Evet. Ben açamıyorum.
one hundred percent certified pirate.
Ücretsiz. Babacı, babacı. Dokuz dokuz babacı. Oyuna başlayacağız. Evet. Oyuna başlayınca açacağım. Bir saniye. Ee, devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle almalıyım. Evet. Kralımızı alalım. İyi hele. Türk gibi Türk'üm. Neyse başlayalım oyunumuza.
one hundred percent certified pirate.
Evet. Ne yapıyoruz? Ben de takipçi abone olmayı unutmayın. Pardon ben söyleyeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bekliyoruz. Ve Discord kanalımızda var. Ee, oraya da gelmeyi unutmayın. Tasarruf linki koyacağım. İsmini koyacağım sadece. Discord kanalımı sonra göstereceğim. Oradan ismini yazıp hemen ulaşabilirsiniz. Siz de konuşabiliriz. Aksesuar beklemiyorum çünkü özel hesaptan beni takip etmek imkansız. Evet. Bak. Buraya göstereyim. Lütfen takip Adam orada ölecek ya. Adam kendisi öldü bildiğin. Wow, wow, wow. Canlı da açabilirim. Arkadaşlar şunu unutmayın. Şunu unutmayın. No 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 live'de no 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 vile de can yayın yapıyorum. Oradan da arkadaş edin. Orada da bekliyorum sizi. Her yerde beklerim sizi. Sizi çok seviyorum ben. Evet. Şu ben şunları sevmem. Aa, elmas olsun. Yok o kadar da. Abartma. Evet, daha bir şeyler açamadım ya. Daha yeni indirdim. Ee, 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 ee. Ee, ee.
Yo ho and a bottle of barnacles.
Ama çok değişik gibi. Bir aha böyle öldü. Kardeşi geliyor ha. Onu da
Shiver me timbers!
Öldürürüz onu. Üzüm noktalara.
Salty sea dog!
Sonra tabii gidiyoruz. Canlı yayın açayım mı?
Yo, double me, that's me!
Orada yazabilirsiniz. Ben
Scuttling scallywag!
yazabilirsiniz. Onları da yazın da anlayalım. Ben beş dakika dinliyorum. Çık oradan.
It's all about boats and booty!
Yani can, çok komik. Size korku filmi bile izleriz vallahi. Size korku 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 videoları izleriz.
Don't leave it get pirate over here!
Bir şeyi alabilirsem çok istemiyorum ya. Şuradan bir B B P iki bin göstereceğim. Tipimi de göstereceğim. Tipimi sadece bu, bu videoda gösteriyorum. Sadece. Şu an tipimi gördünüz ya. Artık artık bütün canlıda yüzümü göstereceğim. Yani daha videolarda çekeceğim. Tipimi de çok izliyorum. Ee, abone Olmayı unutmayın. Onu söyleyelim. En sonunda görüşmek üzere. Ayı öldüreceğim. Öldüreceğim. Nita. Seni öldüreceğim. Seni Biraz daha alan bakabilirim. Artık on e, jeton var. Artık başka süper sandıklar var ya. Yani süper sandıklar toplamak zorunda değilim. Abi bir de mermi bulamıyorum. Ama neyse. Ee, öldürüyoruz. Tek atlatıyor. Sesimi kısacağım. Ee, sesim çok gelmez olabilir. Sesimi biraz kıstım. Evet, iki karakter neymiş? Ay ay gözüme gözüme gözüme. Ben böyle yapıyorum çünkü direkt hemen son oynamışız. Sonra bu son oynayışım. Başka oynamayacağım. Yani ne yapabilirim? Şu an yani bu sefer dikkat oynayacağım. Yani her yeri. Her canım. Abi benim canım fake. Hadi bak şu fake'e bak. Bom bom.
Salty sea dog.
Hadi gel seni parçalayalım.
For the win.
Bom. Ölen kadar saldırıyorlar. Yani sana küfür etmeyeceğim. Küfür edersen senin için kırarım. Oyunda YouTube'dan gelebilirsin. Her şeyden gelebilirsin. Şuraya da işaret atayım dedim. Bak şu, e, Noktaya neye işareti? O da kendisi öldü. Anlamadım ben de. Kendini feda edebilir. Etti bildiğin. Evet, bunu da açalım. Ne çıkarsa. Abi bir şey çıkmıyor bildiğin. Evet, izlediğiniz bir dakika. Bu sefer yüzümle bir şey. Şöyle tribimi de ayarlayayım. Ha, şu an tribimdeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler. Ve Dirso kanalımda gösterecektim. Dirso şeyimi de gösterecektim. Onu da hiç unutmadım. Az kalsın unutuyordum. Bak. Evet başlıyor. Şimdi Dirso belki Mami'yi takip ediyorum. Evet, Dirso ismim. Şu an şu aşağıda şurada bulunuyor. Onu arkadaş edebilirsiniz. Görüşürüz. İyi günler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bon.